Günün sonuna geldik. Yarın yüz bin T L birimiz alacak. Bakalım bana kaç puan verdiniz?
Rabia, puanları görmeden önce tahminlerini almak istiyorum. Sence en yüksek puanı kim vermiştir?
En yüksek puanı İrem arkadaşım diyeyim. En düşüğü de Kübra arkadaşımdan.
Ben olsam ilk olarak en yüksek puanı beklediğim kutudan başlardım. E moral olurdu. Sen kimle başlamak istersin?
İrem'den yüksek bekliyorum. Kübra'dan da düşük bekliyorum. Onlardan zaten beklediğim puanı alacağımı düşündüğüm için Simge'nin puanını görmek istiyorum.
Değişik bir bakış açısı. Simgecim, puanını aç lütfen.
Benim sana puanım.
O kadar olumsuz yorum yapıp üç puan vermen, yani strateji yaptığını bence gösteriyor burada. Ya da benim modumu düşürmek için miydi o kadar olumsuz yorumlar, yüklenmeler?
Yok canım, bu da stratejisinin bir parçası. Bana bir verip sana üç vererek neyi amaçladığını ben anlayamadım. Bu ev 3'lükse, bu ev 3'lükse benim evim neden 1'likti mesela?
Hayır, yaptığı yoruma karşılık. Bu ev üçlük. Bu ev, bu senin evle bence kıyaslamıyorum ben kendi evimi de. O yüzden söylemiyorum.
Kıyaslayamazsın zaten. Bugün burada beğenilen hiçbir şey olmadı ama benim evimde en
Yaptığı,
Arkadaşlar isterseniz
azından olmuştu.
yap bir saniye.
ben bir açıklamamı yapayım.
Yaptığı yorumlara karşılık ben bu puanı o yüzden strateji olarak görüyorum.
Evet, ben bir açıklamamı yapayım.
Öyle zaten.
Ee, ben en azından senin gibi diğer evleri görmeden pazartesi günü ilk gittiğim eve iki vermedim. Benim evim ikilik bir ev değildi. Ee, bu üç puanı sana veriyorum. Evinde e, beğenmediğim şeyler oldu. Ama e, bu üç puanı evini çok beğendiğim için sana vermiyorum. Sen pazartesi günü daha hiçbir evi görmeden benim evimi görüp benim evime iki puan verdin.
Ne için veriyorsun?
Sen de hiçbir evi görmeden bir verdin.
E, bence sen... E, bence sen, ben hiçbir evi görmeden puan verdim değil. Bence sen benim evimi kendi evine rakip gördün ve kendince bir strateji yaparak bana iki puan verdin. Ama ben de sana diyorum ki...
Ne alakası var ya?
E,
Kısasla kısas yaptım, üstüne geldim, motiveni düşürmeye mi çalıştım diyorsun? Ne bu?
hayır, tabii ki de öyle bir şey söylemiyorum sana.
Bu demek motiveni düşürme.
E, sana diyorum ki kulaklarını açıp beni dinlersen anlayacaksın.
Açıyorum ben zaten kulaklarımı.
Sana diyorum ki sen hiçbir ev görmeden e, beni kendine rakip görerek bana direkt iki puan verdin. Benim evim iki puanlık bir ev değildi.
Tamam.
E, ben de sana diyorum ki ben de sana geldim. Senin puanın da üç puanı hak edecek bir ev değil. Ama ben senin yaptığını sana yapmıyorum diyorum.
Bence bu tamamen bir strateji.
Bu bir meydan okuma. Bakalım benim üç puan vermemle sen birinci olabilecek misin? Bunu yarın hep birlikte göreceğiz.
Çok tutarsız bir birisin yani ben bunu anladım. Tekrardan söylüyorum.
Bunun tutarsızlıkla alakası yok.
Tutarsızlık bu.
Yarın hep birlikte göreceğiz.
Tamam.
Ee, ben en azından evleri görmeden direkt e, düşük vermedim diyorsun. Sen de ilk gittiğin evde bir
İkinci günden.
Evet, az önce ilk
vermiştin.
Aynen.
gittiğim ev değildi dedin ama senin ilk gittiğin evdi.
Evet, ilk gittiğin ev bugün senin
Pazartesi günü ya
Ve bu arada
eviydi.
haftanın ilk başı olan bir eve vermezdim.
e, senin söylediğine, senin söylediğine istinaden o zaman sen de benim evimi rakip gördün ki bana bir verdin.
Ben senin evini
Aynen öyle.
Şu an kendi söylediğinle çeliştin aslında.
direkt beğenmedim.
Evet.
Arkadaşım ben senin evini direkt
Tabii aynen
Bana söylediğin şeyi
beğenmedim.
olabilir.
aslında kendin yaptın. Yani bu savunmayı yapma Bile gerekirdi
Aynen öyle.
Evet.
kendi iyiliğin için.
Yani keşke savunurken onu
Evet,
Ee,
yapmasaydın yani.
kesinlikle.
Çünkü çelişiyorsun.
hayır öyle değil. Ben e, çelişmek değil, ben fikrimi söylüyorum.
İşte tutarsız.
E, Buse arkadaşım sana gelecek olursak da ben senin evini gerçekten beğenmedim.
Yani iyi ki beğenmemişsin.
Zaten teşekkür ederim.
Ben düşük puan vererek e, sonuncu olunamayacağı gibi yüksek puan vererek de birinci olunamayacağını arkadaşlarıma göstermek istedim. Ama arkadaşlarım beni anlamadılar. Yarın büyük finalde anlayacaklar.
Bu eve kötü yorum yapıp da üç verdi. Benim evime bu kadar ağır eleştiriler yapmamasına rağmen bir verdi. Ben pek mantığını anlayamadım Simge'nin.
Rabia, Simge'nin gün boyu yaptığı yorumlardan sonra verdiği puan senin gibi bizleri de şaşırttı. Şimdi kiminle devam etmek istersin?
Ee, ben Kübra'yı görmek istiyorum.
Kübra'cığım puanını açabilirsin.
Benim sana puanım.
Senin de verdiğin puanla yaptığın yorumlar birbirini tutmuyor. Ya o zaman neden bu kadar kötü yorum yaptınız?
Öncelikle bence biraz sevinmen gerekmez miydi bu puanı gördüğün için?
Tamam sevineceğim ama o kadar üzerime geldiniz, yüklendiniz. Ya çoğul geldiniz.
Ben üzerine hiçbir konuda gelmedim. Eleştirimi yaptım. Beni yanlış anladığın noktada kendimi anlatmak için sana e, senin üstüne geldiğim gibi algılanmış olabilir.
Bu odayla ilgili bir tane güzel bir şey söylemediniz.
Evet, evin benim tarzıma uygun değil Rabia.
Mutfağımla da ilgili de bir yemek odamda işte biraz olumlu, bir de biraz çeyizimde olumlu yaptınız.
Evet, açıklıyorum.
Bu kadar. Geri kalan hiçbir şeyde olumlu asla yapmadınız.
Yaptığınız derken ikimiz için mi konuşuyorsun?
Hatta hatta Simge kapıdan daha içeri girerken balonu patlatıp patladın dedi. Yani olumsuz yorumlar yaptınız devamlı. Bence motivemi düşürmeye çalıştınız.
Yok, asla mod, e, modunu düşürmek istemedim. Evin bana gerçekten uygun bir ev değil. Evet, beğenmediğim şeyler daha fazla. Çeyizini gerçekten çok güzel buldum. Hiçbir söz söyleyemem. Masadaki sunumunu hiç beğenmedim ama böreklerin, çöreklerin e, tadını gayet beğendim. Beğenmediğim bir şeyin olmadı. Şuna gelecek olursak neden bu puanı verdim? Bu puanı hem onlara hem de daha çok şu etkili benim için. Evet, ben bir strateji yapıyorum kendimce. Ben bu ödülü almak istiyorum.
Bunu söylemiştim.
İhtiyacım var ve zaten ben bunun için buradayım. Ee, bu yüzden de belki ayağıma dolanacak, belki dolanmayacak. Ee, doğru bir strateji yaptım bilmiyorum. Ama bunu ben bunun için yaptım. Bütün dürüstlüğümle de bunu söylüyorum.
Yani o zaman
Yani biz burada kazanmak için buradayız zaten. Herkes kazanmak için kendince bir şeyi.
Strateji, <clears throat> stratejiyle kazanamazsın ama.
Yarışmaları, bir yarışmadaysan, bir yarışmadaysan ve kendini önce düşünüyorsan bu böyledir.
Adaletli olmak zorundasın.
Yani benim için bu böyledir. O yüzden Rabia, yoksa başka bir açıklaması
En
o zaman
yok.
azından
siz strateji yapmak için aslında haklının hakkını vermediniz şu anda.
Tutarsızsınız. İki gerçekten. Evet, aynen öyle.
evet.
Haklı
Çok
Ya en azından Kübra
girdiniz yani.
tutarsız.
En çok sende
bunu kabul ediyor.
Evet.
üzüldüm. En çok, bir saniye.
Pardon, beni bölmezsen. Ben beni böldün ama şu anda.
Özür dilerim.
En azından Kübra bunu kabul ediyor. Simge kabul Etmiyor.
Ya yok, ben kabul etmiyorum.
E, Simge'nin evine iki verip burada üç vermen hepimizi şaşırttı ama en azından strateji olduğunu söylüyorsun.
Bur-
Zaten başkası olamaz yani.
Ee, benim evime iki verip
Burada tek haksızlık yaptığım kişi
Hayır, bu eve derken ben onu anlamadım.
Ya bu ev derken hani
e,
Ya şimdi bakın.
e, karşı karşıya koyduğumda Simge'nin evi daha iyiydi.
Buse'nin evi senden daha iyiydi. Ona iki, evet, evet
Bu senin evi benden daha iyi miydi?
yani bunu kabul etmene çok
söylüyorum. Ona ikiye ver,
Asla kabul etmiyorum.
sevindim gerçekten.
Senin evin bile benden daha iyiydi.
ona iki verdiğim için
Sen sadece bohem yapacağım diye
asla kabul etmiyorum bunu.
Ben, ben daha da şok olamam herhalde
saçma sapan her yere bir şeyler koymuşsun.
Asla kabul etmiyorum.
şu anda.
Öyle bir baktığında güzel gibi geliyor ama değil.
En azından benim tarzım var, bir uğraşılmışlık var ama sende hiçbir şey yok Rabia'cığım.
Asla değil. Yok, sen bohem yapmak istemiyorsun.
Kusura bakma.
Bohem, bohem, bohem olmuş senin evin.
Ben burada en büyük haksızlığı Rabia'ya yaptım.
Yok ben hayır.
Ay şeye pardon, Buse'ye yaptım.
Mutfağındaki
Buse'nin evi e, seninkinden daha iyiydi.
tezgahın desem vasat her şeyi doldurmuşsun elinin altında.
Bana yorum yaptığın her şey senin mutfağında da mevcut.
Hayır, benim ocağımın yanında vardı sadece.
Hiçbir şey yapmamışsın. O yok kiracın izin vermiyor, yok şöyle yok böyle.
Sadece ocağımın yanında vardı.
Tamam Rabia'cığım. Yahu çamaşır makineni apartmana koymuşsun, buzdolabını koridora koymuşsun, gelmişsin bana iki tezgahın arasındaki desenden fark e, bahsediyorsun.
Makine benim değil mi arkadaşım? Sana ne ben nereye koyduysam.
E, benim mutfağımda benim değil mi? Sana ne o zaman? Ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum.
Seni hiç alakadar etmiyor benim çamaşır makinemin nerede olduğu.
Herkes burada bir gaye için, bir e, ödül için burada ve ödül için herkes yarışıyor. Kendimi düşünmek zorundayım önce. Bence kendimi düşündüğüm için de yani ne bileyim.
İnşallah, Hı hı. İnşallah yaptığınız stratejiler Cuma günü ayaklarınıza dolanır.
Evet, ayağıma da dolanabilir.
Bu benim tek duam şu an
Evet, o da olabilir.
<laughs>
zaten.
Umarım
Gerçekten aynı
<laughs>
dolanır ama gerçekten.
şeyi düşünüyorum. Çünkü e, asla
Evet.
Umarım dolanır.
adaletli bir puan vermediniz ikiniz.
Hak yiyen e, hiçbir zaman ben zaten zirvede görmedim. E, Cuma günü de seni zaten zirvede göreceğimi düşünmüyorum.
Ben içi neyse dışı da bir olan bir insanım. İki yüzlü olmak istemiyorum. Evet, strateji yapıyorum. Bunu da bütün içtenliğimle söyledim. Bu bir yarışma programı. Hepimiz o ödülü almak istiyoruz. Ödüle giden yolda da her şey mübahtır diyorum. Tabii ki önce kendimi düşüneceğim yani.
Bu kendi tercihi. Tabii ki formatta hani strateji yapamazsın gibi bir kural söz konusu değil. Herkes istediğini yapabilir. Ama ben adalet yanı, yönündeyim. Keşke herkes adaletli olsa.
Rabia bir üç puan daha geldi. Bu da diğeri gibi hem seni hem bizi çok şaşırttı. Geriye İrem ve Buse'nin puanı kaldı. Önce hangisini görmek istersin?
İrem'in puanını görmek istiyorum.
İremcim puanını aç lütfen.
Benim sana puanım, e, geçen üç yarışmacı arkadaşlarımıza kıyasla senin evinde e, bir tık daha az şey beğendiğim için iki verdim. Eğer arkadaşlarıma dörder puan vermiş olsaydım şu an bu puanım kesinlikle üç olacaktı. E, tamamen o arkadaşlarıma üç vermemle alakalı sana iki vermek zorunda kaldım. Yoksa arkadaşlarıma haksızlık etmiş olacaktım.
Bence bana da haksızlık ettiğini düşünüyorum ben.
Ee, yani benim yorumlarımdan da hani anlarsan hani e, diğer arkadaşlarımın evinde daha fazla şey beğendim.
Ya
Hani evin çok kötü, berbat, hani öyle bir şey kesinlikle söz konusu.
hayır, bence öyle bir algı oluşturdun.
Yok, hayır.
Sanki eski bir ev burası, eşyalarım elli senelik.
Hı hı.
Böyle bir algı oluşturdunuz.
Yok, yok.
Ben kesinlikle adaletli hiçbirinizin olduğunu artık düşünmüyorum.
Hayır, kesinlikle ben öyle.
Yarışmanın başından beri adaletliyim, adaletliyim. Nerede adalet demek istiyorum Yani.
Ee, Ben yorumlarımdan da yorum
Aramızda en adaletlisi şu an bence İrem
Hayır, bence
Gerçekten
yani.
sen konuşma biliyor musun?
bence e, yorumlarının altını
Kesinlikle İrem.
Bence sen konuşma gerçekten.
dolduran tek puan.
ama şu an üç puan verseydim arkadaşlarıma haksızlık etmiş olacaktım. Keşke onlara dörder puan verseydim de senin puanın şu an üç olsaydı. Yani senden, yani arkadaşlarımın evine hayır hayır
Ben puan dilenmiyorum burada zaten.
Ya dilenmekle
dört
dilendiğini iddia
alakası
olsaydı üç
etmiyorum.
yok.
verseydim.
Yo yo ben şu an dilendiğini iddia etmiyorum zaten.
Hepimizin hepimizin puana ihtiyacı var sonuç olarak.
Sadece yaptığım yorumlardan yola çıkarak e, arkadaşlarımın evinde senin evinden daha fazla şey beğendim. E, mesela Kübra arkadaşımızın evini beğenemedim ama yani çok karışık geldi. Hiç tarzım olmayan bir evdi.
İşte karışık geldi. Benim evim böyle karışık da değil yani.
Ama şöyle, ama sofrasıyla çok güzel bir yani farklı şeyler yaparak beni fethetti.
Tamam, sadece sofraya mı verdin o üç puanı?
Hayır, sofra sadece sofraya değil, yani farklı şeyler yaptığı için.
Neye verdin arkadaşım ya? Spora götürdü. Spor yapmadın zaten.
Ama ben burada bir numara göremedim. Arkadaşlarım evleriyle numara yaptı.
Kahveni içemedin, ağzına oturmadı.
O tarzıyla yaptı.
Evi karışık, bu şey
Ama burada bir numara göremedim.
Yani
sarı ışık, uykumuz geldi dedik. Öyle bir baktığın zaman belki bir hoş geliyordu ama ayrıntıya girdiğin zaman çok kalabalık bir evdi. Bohem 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 bir evdi. Her yere bir şeyler saçma sapan koymuş, doldurmuş. Ben daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Bir dakika, bir dakika ya. Saçma sapan derken
Her yere doldurmuşsun, her yeri, bütün duvarlarını doldurmuşsun.
e, Kübra'nın eviyle ilgili şu an yaptığın yorumları dün bu dille neden Kübra'ya yapmadığında şu an ev sahibi olarak burada Kübra'ya bunları söylüyorsun?
Ben yapacağım açıklamayı yaptım.
Yani bu bence garip.
Daha fazla konuşmak istemiyorum, tamam.
şey, e, Simge de dün benim evimde çok büyük kötü yorumlar yapmadı bence.
Sen
Gayet saygı çerçeve içerisinde çer- e, şey işte ona rağmen iki verdi, ben senin kadar yükselmedim.
işte tamam. Bence senin de sinirlenmen gerekiyordu.
Ya bu onun en özgün şeyi.
Ama kız bu buranın bir yarışma olduğunu bilincinde.
Aynen farkındayım ama sen
Siz bunun farkında
Evet,
değilsin.
değilsiniz sadece.
tamam, aynen, aynen. Ben bütün söylediklerimin çoğunu da yaptım. Sadece bu kadar sert yapmadım. Yani hepsini zaten söyledim.
Hazır içinde tuttuklarını, tamam içinde tuttuklarını şimdi saçma sapan diye bana aktarmış oldun.
Işığın uykumu getirdi. Öyle.
Teşekkür ederim
Beni rahatsız eden de bu
Benim
arkadaşım.
oldu bu arada burada.
tamam. Teşekkür ediyorum hepinize.
Puanı beğenmemesine çok şaşırdım. Artık yorumlardan o kadar çok e, olumsuz yönde etkilenmiş ki puanının ne kadar yüksek olduğunun bile bilincinde değil.
Rabia sekiz puan topladın. Geriye son bir kutu kaldı. Bakalım Buse sana kaç puan vermiş? Buse'cim puanını aç lütfen.
Ben strateji falan anlamam. Benim sana puanım.
Yine de emeğine saygısızlık edip bir vermek istemedim sana. Ben evine layık olan puanın iki olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
En azından yorumlarımın altını doldurdum.
Senin yatak odan, yatak odanda benim evime bu kadar laf söyleyebiliyorsun. O vasat masanla, varla yokla arasındaki.
Bak bence haddini aşma. Az önce aynı şeyi Kübra'ya da yaptın.
Evet, varla yok arasında bir masası vardı.
Bak.
Bence sen saygı sınırını öğrenmelisin.
Yo, hayır. Niye?
Kendini bu konuda
Vasat diyemezsin.
Niye ben ben size
Orada bir sürü el
geliştirmelisin yani.
saygısızsınız dediğimde
emeği şey var.
Biz senin
Arkadaşlar aslında şu an
öyle değil böyle
eşyalarını...
konuşmamız gereken vasat demesi değil.
değil diyorsunuz.
Sen gerçek yüzünü ortaya çıkarıyorsun gibi.
Bunları gününüzde söylememiş olması asıl
Evet.
Evet.
problem. Gününe oynamak bu oluyor işte.
Aynen, evet.
Bu arada vasat masam hangisi?
Öyle masa,
Mutfak masam mı, yemek masam mı?
Sana istediğin puanı vermedik diye şu an üstümüze yürüyorsun.
şeydeki mutfaktaki o küçük masa, varla yok arasında olan.
Senin, o zaman senin masan benimkinden daha vasattır yani.
Ki onu da vermişim.
Şimdi saygı sınırını aşmak istemiyorum.
Ayakları bile yoktu senin masanın.
Sen de bence yani şey...
Havada geziyordu.
Ya sen ne konuşuyorsun? Masama vasat diyorsun falan. Sen arkadaşlarım strate- strateji yapmıyor olsaydı bu kadar yüksek puan alamayacaktın zaten.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Bence hepiniz strateji yapmışsınız.
Ben e,
Ben İrem'in adaletli
Şu kıza
ben hiç asla...
olduğunu düşünüyordum.
strateji yaptı deme lütfen ya.
Hayır, sadece o değil.
Hayır, bak ne diyorum?
Biz zaten aynı
Vallahi bak
Bak ne diyorum?
puanı verdik ve içinizden tek adaletli davranan biziz yani.
Ben İrem'in, İrem hep adaletli olduğunu söylüyordu.
sana da şu an adaletli oldu.
Evet, ben şu an ben şu an e,
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Şu an bana adaletli olduğunu düşünmüyorum.
Ya sen evine kaç puan verilmesi gerektiğini düşünüyorsun?
Ama bence geri kalan en az üç zaten bekliyordum hepinizden.
E, onu veriyoruz, onu da
En az üç. Bir de en az üç.
Evet, üç.
şey yapmıyorsun.
En az üç yani bir de.
Aynen üç.
Hani beş falan mı verecektin?
Evet. Sen ne bekliyordun?
Rabia eğer ben üç verseydim
En az üç.
Sen ne bekliyordun?
Hayır, en az üç.
arkadaşlarıma haksızlık etmiş oldum.
Evet, en az üç bekliyordum.
Anladım. Rabia'nın on puanı beğenmemesine çok şaşırdım. Bugün kimse evini beğenmedi. Ona rağmen on puan aldı. Benim evime bu kadar kötü yorum yapılmadığı halde ben dokuz aldım ve bu kadar hani yükselmedim Rabia kadar. Şaka gibi bir insan ama gerçek maalesef.
Rabia, rakiplerinden on puan topladın. Sen de diğer gelinler gibi benim verdiğim puanı yarın öğreneceksin. on puan seni memnun etti mi?
Ya ben hak ettiğimi düşünmüyorum. Ben evime güvenmesem zaten bu yarışmaya çıkmazdım. Evet, mutfağımda belki eksikler vardı. Sebebi kiracı olmamdı. Bundan kaynaklıydı. Bu kadar. Yani hak etmedim ben bu puanları bence.
Bugün bize evinin kapılarını açtığın için çok teşekkür ederiz Rabia. Yarın final günü ve biz Bursa'da İrem'in evinde olacağız. İrem, bizi nasıl bir final günü bekliyor?
Finalde neler bekliyor? Hepimiz
Bol bol çeyiz.
<laughs> Evet.
bol bol çeyiz göreceğinizden emin olabilirsiniz. Sunumluklarımla, her şeyimle ön planda olacağımı düşünüyorum. Yarın hepinizi Bursa'ya bekliyorum.
O zaman yarın Bursa'da İrem Gelin'de görüşmek üzere hanımlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.